Merhabalar dostlar, on dört Ağustos iki bin yirmi beş daha seans açılmadan gelen haber arkadaşlar. Hisse garip bir şekilde tavan yaptı. Yani hiç beklentisiz bir dahilde. Çünkü haber de aslında hisse için çok da iyi bir haber değil. Ne diyor? Kamu aydınlatma platformundan pay alım satım bildirimi demişler. Hemen şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Haber niteliğine. Ee, şirket e, hangisi? E-Data Teknoloji Pazarlama. on üç Ağustos iki bin yirmi beş tane dünden bahsediyor arkadaşlar. E-Data Teknoloji Pazarlama A Ş payla ilgili olarak altı lira ve altı lira on yedi T L fiyat aralığından arkadaşlar toplam iki milyon üç yüz yetmiş bir bin T L toplam nominal tutarlı. Bakın iki milyon üç yüz yetmiş bir bin adet demek arkadaşlar. Bunu da onu da söylemekte fayda var. Çünkü bazen T L deyince kafalar karışıyor. Nominal tutarı gördüğünüz zaman adet aklınıza gelsin. E, satış işlemi tarafımıza gerçekleştirilmiştir. Bu işlemle birlikte E-Data Teknoloji Pazarlama A Ş'deki sermayedeki oyların demiş yüzde kırk ikiye düşmüştür diyor. Diyen kim arkadaşlar? Yönetim Kurulu Başkanı Osman Sungur. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar burada son üç ayda, hatta şöyle bakalım arkadaşlar, son bir aydan mı diyelim? Son bir ayda yüzde altmış beş artan bir hisseden bahsediyoruz. Bakın demek ki patron satıyorsa acaba mı diye bir soru işareti kafamızda oluşması lazım diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Adam iki milyon adedi şak diye sattı. iki milyon küsur adedi. Toplamda yüz yetmiş iki milyon adedi vardı. yüz altmış dokuz milyon adedi kaldı gözüküyor arkadaşlar. Hayırlısı yani, patron bile buradan satıyorsa patrondan çok şirket sahibi değiliz herhalde diye düşünüyorum. Kanalıma arkadaşlar aşağıda katıl butonuna üye olursanız memnun olurum. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.